Evet değerli arkadaşlar Kamerun'dayız şu anda Afrika kısmındayız sizlere çekirge yiyen Kamera. gençlerden kısaca o good very very good seni de çekeceğim kara olan seni de <laughs> afiyet olsun boğazına dursun Allah ne diyeyim seni ya ya diyorlar bir de çekirge yiyince evet şu anda kızarmış <laughs> çekirgelerle sizlere e, sabaha kadar toplanan çekirgelerin e, harmanlanıp e, ee, bunlar sıvı yağ ile kızartılıp tıpkı hamsi e, yapılışı gibi tabi una batırılmıyor mısır ununa da batırılmıyor sade okey iyi bakayım yavrum iyi fut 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 hadi bakayım bacağını en yol ha ooo gut gut anam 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 Evet akşamdan toplanan çekirgeler işte bugünkü haliyle kahvaltılıklarına hazır durumdalar. Evet. Bacağı elinde kaldı. Bacağı elinde. Aha ha bacağını da yiyor. Hah. Kut. anası. Oo. Evet. Bir koli de burada var. Bir koli çekirge de burada var şu anda. Üf kokuyor. İğrenç oğlum, iğrenç. Allah belanızı verin. Tö. Good. Good. No good. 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 No good. No good Türkiye. No sibon no. Oh. Good ya. Yeah. Valla. Good he. Eh? Yes. Oh. Bon appetit. Merci. <gülüyor> good, good. Ça va bien? Comment ça va? Ça va bien, ça va bien. Et hey. toi, muslim? Euh, non, non, non. Non, muslim. Christian. Christian. Oui. Ok, ok. Öyle normal Müslüman yemez bunu. Allah sizin canınızı açsın. Hadi köpekler. Tamam. Tamam tamam. Evet şu anda kameramda sizlerle çekirge yiyen gençleri kısaca görüntüledim. Bunların yanında fazla durmak istemiyorum. Kaçan kurtulur. Okey. Bay bay.